Herkese merhaba. <laughs> Bugün arkadaşım Patch gelecek. İster misiniz? Ben de çok heyecanlıyım. <laughs> Bugün arkadaşım Patch'le değişik bir oyun oynayacağız. Patch'in bugün nerede olduğunu bulacağız. Hazır mıyız? Hazırsanız hadi başlayalım. Bakalım. Patch'i çağıralım mı birlikte? Patch, where are you? Patch, where are you? Patch the puppy, where are you? Patch the puppy, oh, here you are. <laughs> Oh. <laughs> Herkese merhaba diyor. Hello to you, Patch. <laughs> Oh, are you ready to play a game with me? <laughs> He says yes. Benimle birlikte bir oyun oynamaya hazırmış. Peki ya siz hazır mısınız? Onu soruyor. Siz de mi hazırsınız? O zaman haydi başlayalım birlikte. Evet. Patch şimdi saklanmaya gidecek. Onun nerede olduğunu bulmaya çalışalım, olur mu? Where is Patch? Oh. Patch is on the box. Patch kutunun üzerinde. Now, where is Patch? Patch is under the box. Patch is under the box. Patch kutunun altında. Where is Patch now? Where is he? Oh, he is nextto the box. Patch kutunun bitişiğinde. Now, oh, Patch, come on. <laughs> Where is Patch? Patch is in front of the box. Patch kutunun önünde. Now, where is Patch? Patch is behind the box. Patch kutunun arkasında.
Now, where is Patch? Let's find him. Şimdi Patch nerede olabilir? Bulabilir miyiz? Patch, where are you? Where are you, Patch? Neredesin? <gasps> Oh! Oh! Something is inside of the box. Ah! Patch is in the box. Yay! <laughs> I hope you enjoyed my lesson. See you next time, everyone. Umarım dersim hoşuna gitmiştir. <laughs> Bir dahaki sefere görüşmek üzere. Bye.